Merakın yolu. Bir zamanlar merak duygusuyla dolup taşan genç bir bilim insanı vardı. Adı Aybüke'ydi. Küçük yaşlardan beri gökyüzüne, denizlere ve uzak diyarlara büyük bir ilgi duyardı. Hep yeni şeyler öğrenmek ister, sürekli sorgulama yapardı. Yıldızlar neden parlar? Denizin altında hangi canlılar yaşar? Başka kıtalar nasıl yerlerdir? Aybüke büyüdükçe merakı onu büyük bir mucit olmaya sürükledi. Bir gün dünyanın en hızlı araştırma gemisini tasarlayıp icat etti. Bu gemi dalgalar arasında süzülürken aynı zamanda suyun altındaki canlıları ve bitkileri inceleyebiliyordu. İlk yolculuğunda yanında bir grup bilim insanı ve genç araştırmacılar vardı. Hedefleri bilinmeyen bir kıta parçasını keşfetmekti. Çeşitli ülkelerden gelen bu ekip farklı diller konuşsa da ortak bir dile sahipti. Merak ve bilime olan sevgi. Gemiyle uzun süre yol aldıktan sonra sonunda haritalarda bulunmayan bir adaya ulaştılar. Burada garip bitkiler ve daha önce hiç görülmemiş hayvan türleri keşfettiler. Her buldukları şeyi titizlikle kaydettiler ve çeşitli deneyler yaparak yeni bilgiler edindiler. Aybüke'nin icadı sayesinde adanın sırları tüm dünyaya yayıldı. İnsanlık bu keşiflerle birçok yeni hastalığın tedavisini buldu ve doğayı daha iyi anlamaya başladı. Aybüke ve ekibi küçük bir merak kıvılcımının doğru bir sorgulama ve azimle nasıl büyük bir değişim yaratabileceğini herkese gösterdi. Onlar artık sadece araştırmacılar değil, geleceğin yolunu aydınlatan gerçek kahramanlar, yani mucitler ve kaşiflerdi.